on milyon liralık bir zararım var.
Bakın siz üniversite eğitimi almış aydın bir insan görünüyorsunuz ki
Doğru.
Savaş işlerinde savcılar, hakimler var ya.
öylesiniz.
Tabii ki.
on milyonu nasıl kaptırdınız?
Bakan oğulları vardı ya.
Şimdi
Bakan oğulları, o çiftlik bankta bakan oğulları vardı ya. İnanamadım ya. Ve önümü neler yaptılar. Önümü kessinler diye, kıyamet koparsınlar diye yapmadıkları kalmadı ya.
Sen hangi cesaretle o, o gruba daldın? O grubun ifşa ettin?
Ya bunların hepsi ihanetçi ya. Bunlar var ya bunlar. Bu şerefsizler, bu hainler var ya. Bunlar Pensilvanya'ya hizmet ediyor. Benim çoluğum yok, çocuğum yok. Alnımda da güzel bir yıldızım var. Ay yıldızım var, şükür olsun. Oradan çaktılar gittim. Ben çok bu yaşa kadar aman geldik on sekiz yaşına artık Savaş yani bu işleri yemeyiz biz. Bunların hepsi sahtekar, bunlar dolandırıcı. Şu tombin beyni yeter mi ya böyle bir sistemi kurmaya?
Ama Türkiye'ye zararı, Türkiye'ye zararı ne kadar Tombik'in?
Adam tuvalete giderken tuvalet kağıdını unutur. iki milyar dolardan bahsediyorum. Bu sistemle ilgili yüz seksen milyar dolardan bahsediyorum son üç dört yılda verdikleri zarar ya.
yüz seksen milyar dolar.
Ben eğer bu olayları patlatmamış olsaydım hedef bir trilyon dolardı.
Çok, çok büyük bir para.
Aynen öyle. Bunlara saldırıyorsunuz, yok rüşvet mi aldınız, yok bilmem ne mi yaptınız, o da içinde. Bim... Yani öyle bir organize olmuşlar ki. Gidiyorlar savcıları bağlıyorlar, hakimleri bağlıyorlar, devletin kolluk görevlilerini bağlıyorlar. Bunların yüzünden bütün insanlar işlerinden oluyor. He, haydi ben arı, durmadan bunları H T S kayıtlarını. Şimdi yeni bir dava takip ediyorum, orada da.
Yalnız bak çok, bak şimdi çok ciddi, çok ciddi bir iddiada bulunuyorsun. Diyorsun ki devletin kolluk kuvvetlerini ya da savcılarını, hakimlerini bağlıyorlar.
Evet. Aynen.
Bu konuda işlem görmüş bir kolluk kuvveti, savcı, hakim var mı?
Aynen. Bir şey söyleyeyim. Var, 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 var.
var.
İsim belirtmeyin yalnız.
Ama senin söylediğin gibi ben o anlamda da söylemedim. Ben başka bir anlamda söyledim. Bu devletin her kademesindeki insanların, polislerin, savcıların, hakimlerin paralarını alarak bağlıyorlar. Yani öyle bir bağlama sistemleri var ki sonra kendilerini esir hale getiriyorlar.